Audio Jungle.
İyi günler. P M T V televizyon izleyicileri, yine gündem haberlerle birlikteyiz. Türkiye-Afrika üçüncü Kıtalararası İşbirliği Zirvesi Haliç Kongre Merkezi'nde çok yoğun ilgi gördü.
Friends of Africa and Turkey, welcome.
Gün birbirine çok daha fazla yaklaşıyor, çok daha fazla kaynaşıyor.
Dostlarımız. Oradan başlayayım. Ondan sonra neden Afrika? Onu anlatayım. Afrika'ya nasıl gittim, nasıl başladım? Hepsini şimdi size anlatacağım. Varlık firmam var. Bu işlerle hiçbir alakam yok. Ama birdenbire bu işlerin tam ortasında buldum kendimi.
We will
Benim iç mimarlık alanında çok büyük firmaların e, dekorunu, iç dizaynını ve montajını yapmaktayım. Zaten benim işim başımdan aşkın. Şu an Atasay mağazalarını yurt içinde ve yurt dışında yapmaktayım. Yani böyle bir işe aslında çok ihtiyacım yok. Toplantısında bu ülkenin en büyük sorunu cari açık. Cari açığın ilacı da ihracat dedi. Evet, cari açığın ilacı ihracat. Bu ülkenin cari açığını kapatmak zorundayız.
here.
Buna destek vermek zorundayız. Bunun için yaklaşık on yıldır Afrika'yı araştırıyorum. on yıldır. Ve iki yıldır da tamamen Afrika'nın hemen hemen gitmedik birkaç tane ülkesi kaldı.
Summit Turkey, Africa, it is crucial that our mutual interests extended far beyond geography.
Söylemek istediğim şey bu. Mesela Afrika ile Türkiye arasında.
Murat Hocam. Ee, e, dijitalleşme konusu tabii e, yıllarca tedarik zinciri yaptıktan sonra önemli şirketlerde, uluslararası şirketlerde ki bunu söylerken şunu da belirtmek istiyorum. Çin'de, Afrika'da, Dubai'de, İngiltere'de, Avrupa'da, Amerika'da uzun yıllar çalıştım. Yani on beş yirmi seneye ulaşan e, gayet komplike bir geçmişim var. E, ama geldiğim nokta şuydu, iki bin on dokuzdan itibaren evet, gelişiyor ve kullanıyor.
Yani çeviri için, e, çeviri için biraz break yapabilir misin? Ha. Evet.
Yani dünyanın yüzde seksen beşi dijitalle çok yakın temas halinde. Ve dedim ki kendime, ya ben artık bu hani klasik mal üretiminden çıkalım, e, dijital iş yapalım ve bu vesileyle de Accessland nokta live e, dijital e, platformunu kurdum. E, bunun detaylarını anlatacağım birazdan ama siz soru sormak istiyor musunuz?
Neden önemli bugün? Ticaret için neden önemli? I would like to ask one question, by the way. Why digital transformation is very critical and important for the companies and our business? Because the Nihal is the one of the leading entrepreneur about the industry. So please, if you share your opinion, it was very appreciated about it.
Okay, thank you very much hocam. So basically, uh, why digital transformation is important? Um, let me start first, uh, robot, işte data vesaire işi yapmıyorsunuz ama bu işler aslında sağdan soldan arkadan bir şekilde en sonunda sizin işinizi etkiliyor bir şekilde. Ya tüketicinizi alıyor sizden ya işinizi alıyor sizden. O yüzden dijital e, değerlendirmesi şirketin çok önemli. Dijital vizyonun konulması lider olarak, dijital olarak işte nereye gideceksiniz, ne yapacaksınız, ekibinizi nasıl daha güncelleyeceksiniz, teknolojinizi daha nasıl güncelleyeceksiniz, dünyaya ulaşmak için hangi araçları kullanacaksınız gibi gibi birçok açılardan hocam önemli. Dolayısıyla hani bana ya ben dijital iş yapmıyorum demek aslında e, şirketinizin bir yerde ömrünü tak diye kısaltmak anlamına.
Onları yönettikten sonra o dönemde de e, Afrika, Türkiye seminerlerinde üç dört tanesini hem düzenleyici hem de konuşmacı olarak da yer almıştım. Şimdi e, reel sektör tarafında devam ediyorum.